TYT'de banko çıkabilecek sorulardan birisi arkadaşlar. K pozitif bir sayı olmak üzere kutunun içine yazılan K 0,K şeklinde çıkıyormuş. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi 7 bu kurala göre nasıl çıkacak? 0,7, 0,4 eksi 0,5 ve 0,3. Şimdi arkadaşlar bunu rasyonel şekilde yazalım. 7 bölü 10 bölü 4 bölü 10 eksi 5 bölü 10 bölü 3 bölü 10. Şimdi arkadaşlar burası nasıl yapıyorduk? Birinci kesri aynen yazıyorduk. İkinci kesri de ters çevirip çarpıyorduk. Şimdi arkadaşlar bu onlar sadeleşti. Bu onlar da burada sadeleşti. Devamında 7 bölü 4 eksi 5 bölü 3 kalıyor. Şimdi bu işlemi yapalım. Payda eşitleme yapacağım. Burayı 3 ile burayı 4 ile eşitliyorum. O zaman 21 eksi 20 bölü 12'den 1 bölü 12 cevabını buluyorum.